Kadir Mısıroğlu dedi ki, hadi ver videoyu izleyelim.
Ben sanki Yunan'ın Anadolu'da galip gelmesini arzu ediyormuşum gibi, keşke Yunan galip gelseydi sözünden başlayarak ne hilafeti yıkardı, ne şeriatı lağvederdi, ne yazıyı değiştirir, ne medreseyi kapatır, ne tekkeyi kapatırdı. Değişimden istifade ederek ben Yunan işgalini arzu eden bir adam olarak görünüyorum. Ben Yunan'ın bile yapmayacağı kötülükler Türkiye'de yapıldığını söylüyorum. Beni Yunan dostu gösteren adamlar acaba bilmiyorlar mı ki? Ben onlar doğmadan, doğmadan Yunan mezalimi diye Yunan askerlerin Anadolu'da yaptıkları zulümleri ilk defa yazdım.
Bu ülkeye Yunanlılar hakim olsaydı, Yunanlılar galip gelse, hadi şey dedi. Milli mücadelede Yunanlar galip gelse daha iyiydi dedi.
Ben tam dediğini söyleyeyim abi.
Hadi söyle.
Yani tam dediğini derken benim hatırladığım kısmını. Yunanistan galip gelseydi, yani Yunan galip gelseydi daha az kötülük yapardı diyor.
Evet. Şimdi bunu söyleyen, keşke Yunan galip gelseydi diyen Kadir Mısıroğlu aslında öyle demiyor.
Öyle demiyor işte.
Yani adamın sözünü yarım saatlik bir metinden cımbızla bir cümleyi çıkarttınız. Keşke Yunan galip gelseydi. Onun önü var, arkası var. Bu cümleden Yunan galip gelseydi çıkmaz. Kadir Mısıroğlu şöyle söylüyor dostlar. Bu ülkeyi kurtaranlar, sonra bu ülkenin kendi evlatları, bu ülkenin dilini değiştirdiler. Alfabesini değiştirdiler. Dini kurumlarını değiştirdiler. Bu millet bunları yapanların kendilerinden çıkan fertler olduğunu bildikleri için bir şey yapmadılar, refleks göstermediler, sustular. Bu ülkeyi Yunanlılar alsaydı, Yunan işgali devam etseydi, camileri kapatsaydı, ahır yapsaydı Yunanlılara karşı bu millet vururdu. Dilini değiştirtmezdi, öldürür öldürürdü. Alfabe için Yunanlara savaşırlardı. Yunanlılar bu ülkeye galip gelselerdi, bu arada bu cümleyi ben kurmuyorum ha, bu cümle, cümleyi ben kurmam yani, çünkü çok sert bir cümle. O diyor ki Yunanlılar galip gelse bu millet bu kadar sessiz kalmaz, kendi özünü değiştirenlere karşı gelirdi. Fakat kendi özünü değiştirenler kendi içlerinden fertler oldukları için onlara karşı gelmediler. Bunu söylüyor Kadir Mısıroğlu. Yoksa Cumhuriyet kurulmasaydı, ülke kurtulmasaydı biz Yunanlıların işgalinde çok daha özgürdük demiyor bu arada.
Zaten şöyle bir sözü vardı. Keşke Yunan galip gelseydi diyenler için Yunanistan'a giriş yasağım var benim gibi bir şey diyordu. Hani Yunanistan'a girmesi yasaklı bir adamım ben. Hani nasıl Yunan galip gelseydi diyeyim gibi bir sözü vardı.
Evet. Bir de bu arada Kadir Mısıroğlu'nun Yunan işgalini, hayalini kurduğunu söylediğiniz Kadir Mısıroğlu'nun Yunan Mezalimi isminde kitabı var.
Zaten o kitaptan sonra yasaklanıyordu.
Ben Yunan'ın bütün zulümlerini bin dokuz yüz altmış altı senesidir bunun ilk baskısı, altmış altı. O gün daha doğmamış adamlar on yedinci basımı. Bu kitap en az iki yüz bin adet Anadolu'da dağıldı.
Bu nadanlar bunu da mı görmediler de beni Yunan dostu ilan ediyorlar?
Evet, Yunan Mezalimi isimli kitabı kim yazdı ki? Bir tek Kadir Mısıroğlu yazdı. Yani Kadir Mısıroğlu'nu eleştir. Tasvip etmediğim benim de tarafları var. Eleştir.
Sevmek zorunda değilsin.
İstediğini söyle. Ancak iftira atma güzel kardeş. Yani söylemediği bir sözü söyledi gibi söyleme. Bak sana bir tane canlı bir örnek vereyim mi? Fatih Portakal, işte biliyorsun dünya görüşlerimizi ne kadar ayrıyız bilirsin. Bir gün Fatih Portakal bir televizyon programında dedi ki, gelen son dakika haberine göre Şırnak'ta yapılan askeri bir operasyonda altı terörist öldürüldü, Allah rahmet eylesin, iki de şehidimiz var dedi.
Öldürülen terörist sayısı kırk altı oldu. Allah rahmet eylesin her biri için. Şimdi yani bu sekiz asker, şehit olan sekiz askerin her birinin bir hikayesi vardı.
Bunu kestiler büyük ihtimalle.
Aynen şöyle yayınladılar. altı terörist öldürüldü, Allah rahmet eylesin.
Ya bu nereye yapılırsa abi kötü ya.
Bunu kim yaparsa yapsın, nereye yaparsa yapsın ahlaksızca bir şey.
Ya tabii adam demediği bir şeyi niye demiş gibi gösteriyor.
Aynen öyle. Fatih Portakal Allah rahmet eylesin'i teröristlere demiyor ki.
Bunu sana da yapıyorlar hatta.
Bana da yapıyorlar tabii. Askerlere söylüyor. Bir Türkçe kuralını kullandı. Devrik bir cümle kullandı. Devrik cümle edebiyatın da önemli unsurlarından biridir. Altı terörist öldürüldü, Allah rahmet eylesin. İki de şehidimiz var dedi.
Geçen hatta benim bir arkadaşım şey diyor. Ya diyor geçen YouTube Shorts'ta bir adama denk geldim diyor böyle. Atatürk'e sallıyor diyor, tamam mı? Atatürk'ün şu sözünü bu demiştir, işte bunu böyle yapmıştır, şunu şöyle yanlış yapmıştır diye. Ya diyor bu adam bana nereden tanıdık geliyor diyor. Lan diyor sonra aklıma geldi bu senin ortağın vardı ya YouTube'da o adam diyor. Adam diyor Atatürk'e sallıyordu diyor. Ya diyorum ben yok yani yapmaz yani iki buçuk üç senedir tanıyorum hiç görmedim öyle bir şey yaptığını.
Sen çektin o, o, o programları ya.
<laughs> Ben çekiyorum yani harbiden. Şeye şaşırdım yani. Baktım böyle abi. Bizim çektiğimiz şeylerden kırpmışlar böyle yani bir yerine almışlar.
Evet.
Sonra ortasından bir kısmı almış adam. Sonra başka bir kısmı.
Evet.
Sen öyle bir sallıyorsun ki Atatürk'e o videoda.
Yani bu kırpmalar, parçalamalar bir kere kul hakkı, bir kere günah, bir kere iftira, iftira. Kadir Mısıroğlu'nun günahlarını alıyorsunuz İftira atarak. Seküler dünya görüşüne sahip laik dostlar, ateşle oynamayın. Laik laik takılın bu dünyada. Ancak ahirette Allah var ve Allah'ın bulunduğu yerde laiklik yemeyecek, sizi kurtarmayacak. Allah'ın bulunduğu makamda şeriat kurallarının sizin şu an beğenmediğiniz kahrolsun şeriat dediğiniz, şimdi bunu keserler mi? Kahrolsun şeriat dedim ben Enes.
Keserler büyük ihtimalle bunu da.
Kahrolsun şeriat dediğiniz o şeriat buram buram böyle fırından çıkan ekmek gibi kokacak ahirette. O şeriatta iftira atanın günahını alırsın der. Kadir Mısıroğlu ile ahirette karşılaşıp ondan helallik alacaksınız. Yapmayın, iftira atmayın.